Çok düşünüyordum, çok düşünüyordum çünkü dünya değiştirmelisin dediler bizim okul. Hep dünya değiştirmelisin. Etrafına bak ne sıkıntıları var. Bunlar çözmeli. Tamam hazırım dedim. Dünya nasıl değiştireceğim? Doktor olayım, birisinin hayat kurtarayım. Dünya değişti mi? Belki. Avukat olayım, insanların hakları için savaşayım. Ama kanunları bozuksa? Eğitimde cevap bulamadım. Belki kilisede cevap bulurum dedim. <laughs> Ama hangi kilise? Babamın kilisede kitaba göre yaşamak gerek, Rabbine itaat olmak gerek diyor. Annemin kilisede insanlara iyilik, sevgi, saygı gerek diyor. İkisi de bir iyi tarafı var ama tam bir yol yok. Çok düşünüyordum. Çok soru oluştu aklımda. Kağıda döktüm. 16 yaşındaydım. Annemin rahibine randevu aldım. Gittim rahibeye ve sorularımı sordum. Neden şöyle, neden böyle? Bir cevaplar verdi. Kendi kafasından mı, kiliseden mi, ilahiyattan mı çözemedim. Çünkü kitap açıp bana yeterli delil göstermedi. Tatmin olmadım. Çıktım, artık kilise gitmeyeceğim dedim. Ama kiliseye gitmeyince burada bir boşluk kaldı. Kötü rüyalar görüyorum. Güvensizlik var. Bunu unutmak için neler neler yaptım. Zaten okuyordum, okumaya devam. Spor takımlardaydım. Basketbol, voleybol, koşma. Sporlarım devam. Sanatla uğraşıyordum, şiir yazıyordum, resim çiziyordum. 16 yaşında ehliyet alabilirsin, iş alabilirsin. İkisi de aldım. Gezmeye başladım, çalışmaya da başladım. Ama çözüm değildi. Dua etmeye başladım. Ya Rabbi bana hikmet ver. Hikmet ver. Doğrusu neydir, nerede hikmet ver. 3 sene boyu Ya Rabbi bana hikmet ver. Ondan sonra Allah Teala yardım gönderdi. Türkiye'den gelen İngilizce bilen bir öğrenci. 5 vakit namazı yoktu. Oruç da yoktu. Ama Allah Teala biliyordu. Ve bana anlatmaya başladı. Bir gün bana bir hediye getirdi. Nedir? Nazar boncuk. <laughs> Kocaman bir nazar boncuk. Bu ne diyorum? Nazar boncuk diyor. Nazar ne? Bir Amerikalı olarak hiç duymadım.
Nazar anlattı ve dedim ki tamam nazar olabilir ama bu cam parçası beni nasıl koruyacak? Ya mavi renk var ya, nazar alıyor. Gerçekten mi? <laughs> Bu zamana kadar güzel şeyler anlattı ama içim rahatsız. Belki 2 gün dayandım. İndirdim, kırdım, çöpe attım. Şaşıp kaldı. Bu Hristiyan kız ne yapıyor? Dedim ki o bir put. Benim Rabbim varken bir cam parçası, bir renk beni nasıl koruyabilir ki? Haklısın dedi. Ve onun hayattan nazar boncuk silindi. Bir hediye daha getirdi. Bu sefer ne? 40 hadis. Evet. İncecik bir kitap. Bu kitap benim üniversite giden Müslüman öğrenciler ben doğmadan evvel bizim üniversite kütüphane koydu. Kütüphane ne kadar önemli. Ve arkadaş bana getirdi ve okumaya başladık. Normalde 2 gün sürmezdi. Yarım saat sürerdi. Ama 2 gece sürdü. Çünkü okuyup geç değil, okuyup anlamak gerekiyordu. Allah, Allah kim? İhlas, ihsan bunlar ne? Namaz mı, oruç mu? Öğreniyordum. Meğer 3 sene boyu Ya Rabbi bana hikmet ver dua ettim ya. Aradım hikmeti 40 hadisteymiş. Hakikat için o kadar açtım ki 40 hadis yetti. Ve ilk defa bu insanla tanıştım. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyanın en edepli, en ahlaklı, en takvalı, en vakar insanla tanıştım. Ve onun izinde olmak, benim hayatımın düzeltmesini, iyileşmesini, benim mutluluğumu olacağına inandığım için bu sözler söyleyebildim. La ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Dünyanın en önemli sözleri. Dünyanın en güçlü sözleri söyleyebilip Müslüman oldum.